Evet millet. Bugün sizlerle e, BeamNG Drive oynuyoruz ama bir konu var. Diye Kuti Chan diye bir kanal var. Emoji cat yapıyor. Ona bir mesajım var. Niye? Niye emoji cat'i öldürür bir insan? Ay, anti emoji cat'i niye öldürür? Bak ben emoji cat'leri öldürürüm ha. Öldürürüm diyorum. Yani konumuz bu arkadaşlar. Açıklamaya yazamıyorum. Ay. Yok. Dikkatsizliğimden oldu. Bu hiçbir şey olmaz. Anti emoji cat'i öldürmüş. Ben de emoji cat'i öldürürüm aga. Böyle bir şey olur mu? Ha? Manyak ya. Kız resmen manyak. Sil o videoyu. Ben de yoksa emoji cat'e öyle yapacağım. Turuncu emoji cat'e öyle yapacağım ha. Dinden imandan çıkartmayın. Biz burada boş boşuna mı konuşuyoruz lan? Ha? Allah Allah. Pislik ya. Hayır. Bak niye yaparsın niye? Soruyorum niye? Müslümanız biz, Müslüman. Müslümanız aga. Allah Allah. Vallahi Müslümanız diyor. Siz dalga geçmek için yapıyorsunuz. Sizlere demiyorum izleyiciler. Lia Kutiçan'a diyorum. Niye niye niye? Niye? Bıktım ya, bıktım.
Dalga geçmiyorum ben. Komik değil. Değil. <coughs> Hiç komik değil. Hiç. Hiç. Hiçine komik değil. Sen bunu bilerek yapıyorsun be. Videolarını sildirteceksin. Sildirteceksin. Allah Allah. Biz gay değiliz. Allah Allah. G nokta noktayı G noktayı olmak istiyorsan tabii emoji cat yapacaksın. Anti emoji catiz biz. Allah Allah. Üstelik anti emoji catler daha iyi. Bizim gibiler. İlla emoji cat, anti emoji cat'i öldüremezsiniz. Hiç, hiçbir zaman öldüremezsiniz. Kankileri de çağırırım. YouTube kanalı. Kapçuklu iskelet işte. Çağırırım onu. Ben de emoji cat'i öldüreyim de sen gör ya. Sen çok iyi rahatlarsın. Telefonum kalmadı artık hiç. Hiç telefonum kalmadı. Yani adamı dinden çıkartmayın işte. Sinir noktasındayım şu an.
Ben de bir şey öldüreyim de gör. Turuncuyu. Orange. Orange öldüreyim de gör. Orange emoji cat'i. Öldüreyim sen çok iyi gör. Zaten bir sürü öldürdük ki. Ne yapalım ki biz ya? Ne yapalım ya? Siz artık emoji cat öldürüyorsunuz, biz emoji cat öldürüyoruz. Bu ne biçim dünya ya? Bu ne biçim? Takipçilerime teşekkür ederim, abonelerime. Lea'ya da teşekkür ederim. Ne yapalım ki? Sonuçta o da abonem. Ama bak gerçekten söylüyorum. Bir de anti emoji cat öldürdüğünü görürsem çok kötü olacak vallahi. Bak o orange'ı öldürürüm diyorum ha. Emoji cat'ler zaten hiç tatlı bile değil. Biz burada yüzde otuz yapıyoruz hacı. Cringe emoji cat ya. Emoji cat'ler hiç iyi olamaz. Hiç. Cringe yani çok cringe. Cringe demek istiyorum ama. Arkadaşlar en azından siz biraz dikkatli olun. Yani emoji cat'leri de artık hiç sevmiyorum. Hiç, hiçine bile hiç. İyice işin içinden çıkmaya başladılar ya. Hitler, Hitler. O ne aga? Bu ne? Hiç ne? Hayat ne yani? Hayat yapmayın aga. De, dur lan.
Hayat kötü bir şey. Emoji cat de hiç iyi bir şey değil. Ben o çıkaranı da zaten yapacağın işi, işine şey yapayım. Arkadaşlar dikkatli olun biraz lütfen. Gerçekten söylüyorum. Yani emoji cat'i sevmeyi bırakın bence. Hiç iyi bir şey bile değil. Çıkaranı da ben zaten var ya. Emoji cat daha ne zaman çıkmış söyleyeyim mi? Tamam, bu soruyu sen siz istediniz. iki bin on sekizde çıkmış. Ne diyebiliriz ki arkadaşlar? Ne diyebiliriz ki? İyi ki çıkarmışlar mı, iyi ki çıkarmamışlar mı? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Buradan diğer videolara da erişebilirsiniz. Görüşürüz.